Rekabet Kurulu, Uber'in Trendyol Go hisselerinin yüzde seksen beşini devralmasına onay verdi. Uber tarafından yapılan başvuruyu değerlendiren kurul, başta hakim durum yaratılması ya da mevcut hakim durumun güçlendirilmesi olmak üzere ülkenin bütünü yahut bir kısmında herhangi bir mal veya hizmet piyasasındaki etkin rekabetin önemli ölçüde azaltılması sonucunun doğmayacağını dikkate alarak işleme onay verdi. Bu hamleyle Uber, Türkiye'de market ve yemek siparişi sektörüne resmen giriş yapıyor. Öte yandan Çinli Alibaba'nın yüzde seksen altısının sahibi olduğu Trendyol, Suudi Arabistan'ın e-ticaret platformu Zid'le Körfez'de stratejik ortaklığa imza attı. Suudi Arabistan ve Birleşik Arap Emirlikleri'ndeki KOBİ'ler ürettikleri malları Trendyol üzerinde müşterilere ulaştıracak. Trendyol Körfez C E O'su Muhammed El Ansari'yi anlaşmayla ilgili Zid'le olan bu ortaklık markalar ve girişimciler için yeni büyüme kapıları açıyor ve Suudi Arabistan'la çift yönlü ticaret hedefimize önemli bir adım teşkil ediyor diye konuştu.